Nasıl yani Ceren Hanım'a kötü bir şey mi oldu Şevval Hanım?
Yok yok, merak edecek bir şey yok. Hayırlı bir iş diyelim. Akşama görüşürüz.
Ceren'den uzak duracaksın. Anladın mı beni?
Ne halt edeceğim ki ben şimdi?
Elif şunu versene bana, şu kolyeyi.
Allah Allah.
Bak bunun aynısından bir tane daha var orada içeride. Sen burayı bana bırak. Onu al git vitrini toparlamaya başla.
Tamam.
Ay Elif dur dur, bu yetmeyecek ya. Bunun devamı var mı Bodrum'da, bir baksana.
Tamam bakıyorum hemen.
Ha dur çıkmadan şu bandı uzatsana bana bir de. Telefonu yanında. Ver.
Abla ne olur sakin ol biraz. Böyle benim hikayem bir pabuca sokuyorsun ama. Türkan ablam ne dedi? Yani bu koskoca evi bir günde toparlayamazsın. Bir dur, bir dur, bir plan falan yapalım.
Elif'ciğim plan program yaparsak anca haftaya çıkarız biz bu evden. Bizim burayı yarın boşaltmamız lazım. En geç.
Tamam.
Ne işi var ya burada?
Hı?
Bunun ne işi var ya burada?
Ne oluyor?
Senin ne işin var burada?
Ya sen ne yaptığını zannediyorsun? Benim ağzımdan sana böyle bir şey çıktı mı bu evi boşalt dedim mi ben sana?
Sen nereden öğrendin? Kim söyledi sana?
Sana ne kimin söylediğinden? Sen niye evi boşaltıyorsun? Bu yaptığın doğru mu yani?
Ben doğruyu yanlışı senden öğrenecek değilim. Senin ne düşündüğün de zerre umurumda değil.
Zeynep biraz mantıklı ol. Bunca insan nereye gidecek?
Orası seni hiç ilgilendirmez. Al ev senin işte, rahat rahat tepe tepe kullanırsın bundan sonra.
Saçmalama diyorum bak sana.
Ben mi saçmalıyorum?
Evet sen.
Ben mi saçmalıyorum?
Evet.
Ya senin yaptığın ne peki? Ben senin peşinden Allah'ın dağına piste geliyorum. Sırf 2 dakika dinle beni, neyi neden yaptığımı anla diye. Sen ne yapıyorsun?
Ya bunun bununla ne ilgisi var? Ya konumuz bu mu şimdi bizim?
Konumuz bu. Bizim tek konumuz bu. Senin bitmek bilmeyen gururun.
Ya ne ilgisi var Zeynep? Ne ilgisi var?
Her şey bununla ilgili. Biz evi bu yüzden boşaltıyoruz.
Bu evi boşaltmayacaksınız Zeynep. Anladın mı?
Biraz sakin olur musunuz? Kenan Bey, kavgaya, bağırıp çağırmaya gerek yok. Biz yeteri kadar üzülüyoruz zaten. Merak etmeyin, evinizi en kısa zamanda boşaltırız.
Ama duymadınız mı? Aa, kalabilirsiniz diyor Kenan Bey. Boşaltmayın evi diyor. Ay ben yanlış mı anlıyorum Kenan Bey? Lütfen düzeltin beni.
Tamam yeter.
Biz birkaç güne boşaltmış oluruz evi. Siz de o güne kadar lütfen buraya tekrar gelmeyin.
Çekil sersem.
Selam.
Nasıl konuşuyorsun benimle telefonda böyle? Haddini bil, kim olduğunu sanıyorsun.
Şevval Hanımcığım. Artık karanlık bir sırrın ortağıyız. Siz sır saklamayı iyi bilirsiniz. Senden öğrenecek çok şeyim var.
Cesedi sen hallettin. Benim öldürdüğümü nereden bilecekler ki?
Buradan öğrenecekler.
Ne bu böyle?
Senin sonun, dün gecenin kamera kayıtları.
Ben de buna inandım. Hı?
Vallahi görsen de inanmazsın. Kameralar o kadar iyi çekmiş ki. Al, seyredersin.
Nasıl aldın bunu?
Her zaman güçlü olan kazanmaz. Para her kapıyı açmaz. Bazen böyle insanlıkla, dostlukla, tatlı dille halledersin.
Peki. Ayşe'yi nereye gömdün?
Niye sordun? Arada gidip çiçek mi bırakacaksın?
Soruma cevap ver.
Bu da benim sırrım. Sen şimdi Ayşe'yi boş ver. Biz seninle neler yapacağımızı bir konuşalım.
Nasıl? Beğendiniz mi gençler?
Abi çok güzelmiş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Ne zamandır yememiştim böylesine.
Kokoreçin en iyisi bendedir her zaman. İpekçiğim, bak arkadaşlarım beğendi. Getirsene arada bir.
Geliriz Veys abi. Geliriz tabii.
Babanı göremiyorum bu aralar. Kötü bir şey yok inşallah.
Yo, iyi çalışıyor. Yoğun biraz. Gelir yine.
Tamam. Çok selam söyle.
Söylerim abi.
Hadi afiyet olsun.
Kalkalım artık ya. Evdekiler merak eder.
Evet. Ortam gergin zaten.
Yok. Koy onun cebine. Veysel abi para almaz benden.
Olur mu öyle ya?
Olur olur olur.
Veysel abi. Hadi kaçtık biz, görüşürüz.
Tamamdır. Yine gelin, tamam mı?
Ellerine sağlık abi. Geliriz, kaçırmayız.
Ya diyorum ki eve gitmeden önce şöyle son bir macera daha mı yaşasak?
Ya sen de amma macera perest çıktın.
Ya hadi kırmayın beni.
Geç kalmak yok ama.
Tamam. En fazla bir saat.
Peki ne yapacağız?
Öğrenirsiniz birazdan. Hadi.
Tamam bakma öyle, konuşacağım. Sadece nasıl diyeceğim onu bilemiyorum. Kadir bak ben düşünüyorum. Hiç durmadan düşünüyorum. Ama senin yanındayken hissettiğim şey sen yokken aynı kalmıyor. Kayboluyor. Korkuyorum. Senin bu aşk dediğin şey ne kadar sürecek bilmiyorum. Gerçekten aşk diye bir şey var mı onu da bilmiyorum. Sahip olana kadar hissedilen bir şey mi aşk onu da bilmiyorum. Bilmiyorum.
Türkan, sen beni gerçekten hiç anlamamışsın. Sahip olmak falan yok. Ben biz olalım diyorum. Bizim hayallerimiz olsun. Bizim hayatımız olsun. Bizim yuvamız olsun. Bizim çocuklarımız olsun.